Sayın seyirciler, Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili adayı Doktor Ahmet Sünnetçioğlu pazartesi pazarını gezerek esnafın sıkıntılarını dinledi. Sünnetçioğlu Bursa Fomara Meydanı'nda cumartesi günü saat 17'de yapılacak olan mitinge de bütün ilçe halkını davet etti.
Ziyaretler esnasında pazarcı esnafı ile konuşan Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı birinci sıradan Bursa Milletvekili adayı Ahmet Sünnetçioğlu yaptığı açıklamada pazarcı esnafını gezdiklerini ancak hiçbirinin cebine para girmediğini gördüklerini söyleyerek 14 Temmuz'da Milli Görüş Lideri Necmettin Erbakan'ın katılımı ile Bursa'da yapılacak mitinge tüm ilçe halkını davet etti.
Temmuz'da milletvekili genel seçimleri yapılacak. Saadet Partisi olarak da biz İnegöl'den iki aday olarak çok yoğun bir kampanyanın içerisindeyiz. Ben özellikle Bursa genelinde biraz daha fazla bulunmaya çalışırken Salih kardeşim de İnegöl'de daha ağırlıklı çalışıyor. Gönül ister ki ikimiz beraber İnegöl'ü karış karış dolaşalım ama zaman çok kısıtlı ve bizim çok geniş kesimlere hitap etmemiz gerekiyor. Çünkü ekranlarda söylenenle Sayın Başbakan'ın ifadeleriyle gerçek çok farklı. Bakın bugün burada Perşembe, pazartesi pazarını geziyoruz. Samimi söylüyorum, esnafta para göremiyoruz. Para yok. Yani insanlar çok büyük sıkıntı içerisinde ama konuşulurken toz pembe tablolar çiziliyor. Biz zaten bu seçimin bir ikna seçimi olduğuna inanıyoruz ve dış politika faciası, IMF yıkımı ve manevi tahribat çok geniş boyutlara çıkmıştır. Bakın, Saadet Partisi'ni yakından takip edenler, milli görüşü yakından takip edenler Türkiye'nin bölünme haritalarını bundan 2 sene, 3 sene önce ikinci Sevrahir mitingleriyle görmüşlerdi Türkiye'de. Ama bugün bir gazetede bakıyorsunuz Türkiye'nin bölünmüş bir haritası çıktığı zaman insanlar bazıları sanki yeni bir şey görmüş gibi telaşa kapılıyorlar. Biz bunu söylüyoruz. Altımızdan toprak kayıyor. Bu seçim öyle bir seçim. İnşallah bu yoğun çalışmalarımız neticesinde halkımız gerçeği görecektir. 14 Temmuz'da da inşallah Milli Görüş'ün lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan saat 16 itibariyle Bursa'da olacak. Ben halkımızı muhterem Erbakan hocamızı daha yakından görmek için yakından takip etmeye davet ediyorum. Sizlere de teşekkür ederim.